Evet arkadaşlar merhabalar. Yine pratik ve farklı yaklaşımlar içeren videolarımızla karşınızdayım. Evet, bir türev sorusu yine f türev üç nedir diyor. Şimdi size yine güzel bir bilgi vereceğim. Yine çok fazla bilinmeyen bir bilgi. Yine bu bilgiyi de alın. Ne yaparsanız yapın demeyeyim, işinize yarayacaktır. Şimdi bakın, bir fonksiyon verdim. Fonksiyonumun kritik noktasının A olduğunu görüyorum. Şimdi benim buradaki amacım kritik noktada türev almak arkadaşlar. Şimdi burada şuna bakacaksınız. Eğer n bir ise kritik noktada türev yoktur. N ikiye eşit ve büyük ise kritik noktada türev var ve sıfırdır. O zaman ben burada bu bilgimi kullanırsam fx eşittir üç eksi x üç artı x yaparsam arkadaşlar bunu. Şimdi dikkat ettiyseniz f türev üç diyor. E üç kritik nokta. Bakın üç kritik nokta ve kuvvetini ne vermiş? bir. O zaman türevimiz yoktur diyerek cevabımızı hızlı bir şekilde bulabiliyoruz. Şimdi bakın yine farklı bir soru yine. Aynı tarz içeren bir soru yine. Şimdi dört noktasında türev istiyor. Öncelikle şuna dikkat edelim. Burası x eksi dördün karesidir dikkatli baktıysanız. Peki dört kritik nokta mı? Evet. Peki kuvvetimiz kaç arkadaşlar? iki. Kuvvet iki ise demin ne demiştik? Türevimiz var ve sıfır çıkacağını söylemiştik. Bakın saniyeler içerisinde cevaba gidebiliyorsunuz. Yani dediğim yöntemi kullanırsanız çok rahat edeceksiniz. Şimdi buraya geldim. Evet, dikkatli baktıysanız x eşittir sıfırın kritik nokta olduğu açıktır. Yalnız burada üstü birdir deyip türevi yoktur diyemeyeceğim. Niye? Şimdi burada şuna dikkat etmeniz lazım. Burada fonksiyon sıfıra sağdan yaklaştığında dışarıya x diye çıkar, x kare olur. Soldan yaklaştığında dışarıya eksi x diye çıkar, eksi x kare olur. E siz burada türev aldığınızda iki x, burada türev aldığınızda eksi iki x. E arkadaşlar x yerine sıfır koyarsanız cevabınız ne çıkar? sıfır çıkar. Şimdi burada deminki bilgiyle aslında çelişmedik arkadaşlar. Şöyle düşünün. Mesela başka bir fonksiyon yazıyorum. Fx eşittir x eksi üç çarpı mutlak değer x eksi üç olsun. Ben size diyorum ki üç noktasında bana türevi bulun. Arkadaşlar burası bir. Okey. Tamam. Şimdi dikkat ettiyseniz x eksi üçten bir de dışarıda var. Yani bu arkadaş dışarıya nasıl çıkarsa çıksın. Eninde sonunda kuvveti kaç olacaktır? iki. E kuvvet iki iken de türev var ve ne demiştik? sıfır. Yani gördüğünüz gibi dediğimiz bilgiyle çelişmiyoruz. Sözümüzün arkasındayız. Ne diyorsak her zaman doğru çıkacaktır.
Peki bunların bana daha zor ve sınav tarzı nasıl bir getirisi olacaktır? Ona bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. İkinci dereceden bir tane fonksiyon yazıyorum size. Eğer bu arkadaş çarpanlarına ayrılırsa, yani deltası sıfırdan büyük olursa, çarpanlara ayrıldığı için şu şekilde iki formatta yazılabilir biliyorsunuz. E bu şekilde yapıldığında bakın kuvvetler bir olacaktır. O zaman iki reel sayıda türevi olmayacaktır. İki reel sayıda türev olmaz. Peki arkadaşlar ne zaman türev olacaktır? E, delta sıfırdan büyükken türev yoksa delta küçük eşit sıfır için her x için türev olacaktır. O zaman bakın bu önemli bir bilgi. Bakın ikinci dereceden bir fonksiyon her x için türevli demiş. E ne demiştik arkadaşlar? Delta küçük eşit sıfır olacaktı. Hemen alalım deltamızı. B kare eksi dört A C küçük eşit sıfır. E buradan a kare eksi dört a eksi on iki küçük eşit sıfır. Buradan çarpanlarını ayırırsam eksi altı artı iki toplamları eksi dört yapıyor. Hemen tabloma yerleştirdim. Bakın bir köküm eksi iki, bir köküm altı, eşitlik olduğu için içlerini doldurdum. E buradan a karenin işareti artı, son eksi, son artı. E bana küçük olan yeri sormuş. Bakın o da burasıdır. A'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. E bunları toplayalım arkadaşlar. Şöyle gitti bakın. dokuz, dokuz toplamlarının on sekiz olduğunu görebiliriz. Evet bakın size mutlak değer türevi ile ilgili güzel bir ayrıntı verdim. Beni dinleyin, sınavda kazanın. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere.